Merhaba. Yeni bir İlham Verisi programında yine beraberiz. Bu hafta değişik bir formatta karşınızdayız. İlk kez bir konuk alacağız programımıza. Konuğumuz da bir önceki programda sözünü ettiğimiz Korona Günlerinde Türkiye araştırmasının araştırma vereni olan Universal McCann'in strateji direktörü Can Özcan. Hoş geldin Can programımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım. İlk konuğunuz olmak da ayrıca çok heyecan verici ve gurur verici.
<laughs> Gerçekten <laughs> ben de bunun heyecanını yaşıyorum sahiden.
Teşekkür ederim ağırladığınız için.
Fark ediyorsundur sen de. Can, şimdi öncelikle biz Kısa Dalga toplumun çok farklı kesimlerine ulaşan genç ama dinamik bir mecra.
Hı hı.
Sen de izliyorsundur zaman zaman.
Hı hı.
Şimdi reklam sektörünün unsurlarından bir tanesi medya planlama ajansları.
Hı hı.
Universal McCann de onların en eskisi Türkiye'de.
Hı hı.
Bize hem kendinden söz ederken sektörden de bir iki satır söz eder misin programımıza başlamadan evvel?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim Melis Hanım, hani reklam ajansları insanlar tarafından çok daha bilinen ve hani daha çok kolay hani akla gelen ajanslar oluyor. Biz medya ajansları olarak markaların hani o çektikleri filmleri ya da hani dışarıda açık havada gördüğünüz o büyük posterlerin falan yayına sokulmasında yardımcı olan o mecraları markanın hayatına sokan ve o kreatifleri, orada hazırlanan kreatifleri tüm insanların görmesi için hazırlayan ajans konumundayız medya ajansları olarak. Universal McCann'in de dediğiniz gibi Türkiye'nin ilk reklam ajansı, medya ajansı. 1989'dan beri hizmet veriyor. Biz de medya ajansı olarak hani datanın önderliğinde, hani bize sağlanan dataların ve verilerin önderliğinde o markaların reklamlarının hangi hedef kitleye, hangi topluluklara uygun olduğunu belirleyerek onlara uygun mecralarda, televizyon, açık hava, radyo, dijital gibi mecralarda yayınlanmasını sağlıyoruz.
Okey, şimdi sen de böyle bir ajansın strateji direktörü olarak çalışıyorsun ve görev tanımın içinde markalarına özellikle içinden geçtiğimiz gibi muğlak zamanlarda yol göstermek gibi bir misyonun var.
Aynen. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Görev tanımının en tepesinde yer alıyor bu.
Hı hı. Hı hı.
Tam bu sebeple sanıyorum Korona Günlerinde Türkiye adlı araştırmayı Sektör terimleriyle söyleyecek olursak bize brieflediniz.
Hı hı.
Yani biz ne istediniz, neyi hedefliyordunuz bu araştırmayı yaptırırken?
Hı hı. Şimdi bizim sektörümüzün içerisinde hem ajanslar hem de markalar tarafında, marketing tarafında biz hep tüketiciyi ön plana alırız. Hani insanlar ne tüketiyor? Hem ürün olarak hem de medya olarak. Ama bu süreçte tüm dünya olarak bizim de hiç alışkın olmadığımız bir süreç yaşıyorduk ve biz burada hani tüketiciden daha ziyade bireyi, insanı, toplumu anlamak istedik ki hani onların bu değişen süreçteki duygu durumlarını, yaşadıkları anları, hissiyatlarını, ihtiyaçlarını görelim ve onlara göre biz ajanslar olarak ve birlikte partnerlik yaptığımız, yolu beraber yürüdüğümüz markalarla insanlara nasıl ulaşabiliriz ya da onların ihtiyaçlarını bizim karşılayabileceğimiz süreç şekilde nasıl karşılayabiliriz onu anlamaya çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden sizinle beraber bu araştırmayı hazırladık ve yani sahaya sürdük.
Özellikle medya tüketim alışkanlıklarındaki değişikliği merak ediyordunuz çok fazla.
Tabii.
Neyle karşılaştınız? Yani bunun kullanıcısı, araştırmanın kullanıcısı ve buradan çıkan sonuçlarla markalara servis veren bir yapı olarak neyle karşılaştınız diye soracağım ama bundan evvel konuya uzak dinleyicilerimiz için bu ülkenin insanları hangi mecraları tüketir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Medya tüketim alışkanlıkları genel olarak nedir?
Hı hı.
Türkiye hangi mecranın daha önde olduğu bir ülkedir? Biraz bize bundan özetler misin?
Hı hı.
Fikri olsun dinleyicilerin.
Tabii ki. Tabii ki çok hani kısaca bahsedeyim. Hani Türkiye tam bir televizyon ülkesi yani. Aslında biz de bunu biliyoruz. Yani bizim de etrafımızdakinin de, biz de şu anda dinleyenlerin ve izleyenlerin de biliyoruz ki biz hani hepimiz bir şekilde televizyon tüketiyoruz. Televizyondan tamamen uzaklaşamıyoruz. Ya bir favori dizimiz oluyor ya da televizyonda izlenen başka bir programları izliyoruz. Televizyon ülkesi olmakla beraber ki yani bunda araştırmalardan yola çıkarak söylersek hani 15 yaş üstü insanların %86'sının biz düzenli televizyon izlediğini biliyoruz aslında.
Hı hı.
Yani çok ciddi bir rakam. Bununla beraber biz aynı zamanda bir de çok ciddi bir sosyal medya ülkesiyiz. Hani bizim şu anda yaklaşık 50 milyona yakın tekil, hani her biri tek olmak üzere 50 milyona yakın Facebook kullanıcımız var.
Hı hı hı.
38 milyon civarında Instagram kullanıcımız var. 13 milyon civarında Twitter kullanıcımız var.
Hı hı.
Hani bunların ne kadar önemli olduğunu, bu rakamların ne kadar büyük ve önemli olduğunu söylemek adına şöyle bir ekleme de yapabiliriz. Instagram'da dünyada 6.'yız kullanım oranı olarak. Tabii nüfusla birebir ilgili bunlar ama hani Instagram'da 6.'yız.
Oo.
Twitter'da da dünyada 6.'yız.
Instagram'la Facebook aşağı yukarı aynı değil mi Can?
Aynı sıralama, aynı evet, dünyada gene şeyiz. Hani ilk 6 içerisinde yer alıyoruz Instagram'la ve Facebook'la beraber.
Twitter'da da dünyada 6. sıradayız ama daha önemli bir şey var. Avrupa'da ikinciyiz. Hani bu bizim çok yakın sürelerde geçtiğimiz, ülkecek geçtiğimiz durumların da etkisiyle alakalı da olabilir.
Oh.
Hani Twitter'da bu kadar.
Çünkü habere erişim biraz da haber kanalı gibi kullanılıyor değil mi Twitter?
Yani evet, tüm dünyada da benzer şekilde kullanılıyor.
Böyle bir durum var.
Hani habere ulaşmanın en birincil yollarından bir tanesi Twitter.
Hı.
Hani aslında biraz çok ciddi büyük bir laf olmasın ama sanki biraz böyle daha basının yerini alıyor gibi bir durumu var Twitter'ın.
Evet.
Hem anlık olmasıyla alakalı olarak hem de çok önemli gazetecilerin hangi fikri ya da hangi düşünceyi savunuyor olurlarsa olsunlar, hepsinin Twitter'da yer alması, kendi okuyucularına ve takipçilerine anlık olarak ulaşabilmeleri ve anlık olarak bir olayı yorumlayabilmeleri Twitter'ı bu kadar çok ciddi anlamda büyütüyor.
Hı hı. Doğru.
Bir diğer profesyonel network olan, sosyal medya network'ü olan LinkedIn'de de 16. sıradayız. Bu da çok önemli bir rakam aslında.
Bu da çok güzel.
Yani ofis çalışanının yoğunluğunun diğer, yani beyaz yakalı mavi yakalıya göre oranlandığı Türkiye'de daha düşük olduğunu düşünürsek yine LinkedIn'de dünyada 16. olmamız çok önemli bir veri olarak değerlendirilebilir.
Bu bizimle paylaştığım veriler aslında korona günleri ya da salgın öncesi dönemin verileri
Evet. Hı hı.
büyük oranda. Ne oldu?
Hı hı.
Ne oldu? Yani biz de sorduk, siz de başka kaynaklardan düzenli medya ölçümleri verilerine sahip olduğunuzu biliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ne oldu hanede 2 aydır şu anda Türkiye?
Şuna bakarsan hani hiçbir azalma olmadığını söyleyebiliriz bu kullanıcı sayılarında. Yükselmeyi tabii ki birazcık daha post korona döneminde de göreceğiz ama şu durumda şunu biliyoruz. Geçirilen süreler arttı Melis Hanım. En önemli şey bu.
Hı hı, hı.
Yani çok olarak hani sayılar ya da kullanım şeyleri değişmezken sıklık ve geçirilen süre arttı. Yani isterseniz şöyle çok kısaca basit bir örnek verebilirim. Hani özellikle televizyonla alakalı.
Hı hı.
Hani bizim televizyonda hani sıkça duymuştur herkes. Rating dediğimiz hani bir televizyon ölçümleme birimi var. Buna baktığımızda hani 16 Mart'la 3 Mayıs arasındaki süreci bir önceki yılla, yani 2019'la kıyasladığımızda televizyondaki reytinglerin artışının %33 olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani oldukça ciddi bir artış var. Bununla beraber de hani harcanan ortalama zamana baktığımızda gene bir önceki yılla 16 Mart 3 Mayıs dönemine kıyaslarsak %27 artış olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani şu anlama geliyor. Bu dönemde Türkiye'de TV karşısında ortalama 7 saat 22 dakika vakit geçirmişiz anlamına geliyor.
Oo. Bu kaç saatten 7 saate çıktı?
Çok ciddi bir rakam. Bu ortalama 6 saatten 6 saat civarlarından 7 saat 22, yani 6 saatin biraz altından 27 saat 22 dakikaya çıktı.
Hatırlıyor musunuz? Hı.
Yani çok ciddi bir artıştan bahsediyoruz.
İçeriği Televizyon içeriğinin bu kadar zayıfladığı bir dönemde sonuçta artık dizi çekemiyorsun, yeni dizi, spor karşılaşmalarını gösteremiyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani canlı birçok performansı bırakmak zorunda kaldı.
Hı hı.
Stüdyo programlarını bırakmak zorunda kaldı televizyon kanalları.
Hı hı.
Nereden geliyor bu izleme? Neyi izliyor insanlar?
Şimdi iki tane şey var. Bir öncesi, yani birincisi şunu diyebiliriz. Evet, çoğu program prodüksiyonu durdu ama bununla beraber hani devam eden programlar da oldu. Yani gündüz kuşağında birkaç tane programın devam ettiğini biliyoruz televizyonda. Ama en önemli şeylerden bir tanesi bu süreye en çok katkıda bulunan program tipi haber programları oldu. Çünkü hani böyle durumlarda hani ama seçimlerde ama 15 Temmuz gibi yaşadığımız olaylarda da biliyoruz ki haber programlarına dönüş çok hızlı artı, haber kanallarına ve programlarına dönüş çok hızlıca artıyor.
Evet. Haber kanalları.
Yani bunda da ilgili çok kısa bir bilgi verebilirim. Hani gene bir önceki yıla göre bakarsak haber kanalları artışında hani 16 Mart ve 3 Mayıs arasındaki artış bir önceki yıla göre %193. Yani çok ciddi bir artıştan bahsediyoruz.
Gerçekten çok güzelmiş.
Hele hele ilk 16 Mart 4 Nisan arasına baktığımızda bu rakam %215'ti. Yavaş yavaş bir düşüş var.
O zaman biraz azalmaya mı geçti? Biraz inişe mi geçti?
Evet.
Ya da hızı mı azaldı?
Evet, izlenme çok hızlı arttı doğal olarak habere ve anlık bilgiye ulaşma. Özellikle devlet erkanlarından haber durmakla alakalı süreçteki istek de birazcık daha aynen.
Hatta araştırmada şey çıktı değil mi? Sağlık Bakanlığı'nın %75 oranında güvenilirliği çıktı. Herkes onu izliyor.
Tam onu söylüyordum. Hani Sayın Fahrettin Koca en fazla izlenen figürlerden biri oldu zaten bu süreç içerisinde.
Evet.
Biz onu da biliyoruz. Haber kanallarında o dönem sıkça canlı yayın yapması, hani hatırlarsanız günlük olarak her gece canlı yayına çıkıyordu. Bunun çok etkisi vardı. Biz araştırmadan biliyoruz ki Sağlık Bakanı'na güven de %75. Bizim en çok güvendiğimiz kurum ve kişi oldu bu süreç içerisinde.
Evet. Buraya ben bir not eklemek istiyorum.
Hı hı.
Toplumun farklı kesimlerinin aynı anda güvendiği bir figür olması bu kutuplaşma sürecinde çok ümit verici bir dataydı bence.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani şahsen araştırmacı notu olarak bunu eklemek istedim.
Evet. Yani hem demografik olarak hem de bizim sizin daha önce anlatmış olduğunuz segmentlerde hani farklı farklı hayat tarzları olan segmentlerde de çok ortak noktada buluşulan bir figür ve kurum oldu.
Evet.
Sağlık Bakanımız ve Sağlık Bakanlığımız.
Doğru, doğru.
Bu yüzden çok önemli. Ama şu anda hani bu haber kanallarındaki düşüş birazcık bizim bu süreci artık iyice kavramış ve buna adapte olmuş olmamızla beraber artık bir de Sağlık Bakanı'nın hani çok güvendiğimiz bir figürün artık çok daha fazla hani haber kanallarında değil, online'dan bu bilgileri duyurmaya başladığını ya da haftalık olarak canlı yayınlarını haftalığa çevirmesinden dolayı biraz daha düşüşlerin olduğunu görebiliriz. Bir de biz Türk toplumu olarak duygusalız. İlk böyle kara haberlere ilk başta çok fazla ilgi gösterip daha sonra unutmayı da tercih ederiz. Yani o yüzden de birazcık uzaklaşmaya, aynen o yüzden birazcık bu haber programlarından da uzaklaşmış olabiliriz.
Çabuk yükselip çabuk düşüyoruz.
Bu süre artışındaki bir diğer etken de TRT1'in başlattığı bir şey olarak çok fazla nostaljik içeriklerin televizyona geri dönmesiyle ilgili söyleyebiliriz.
Nostalji.
Hani şunu söyleyebiliyoruz. Geçen haftanın en fazla reyting alan 10 programından bir tanesi Aşk-ı Memnu. Yani 15-16 senelik diziden bahsediyoruz ki hani her 100 kişiden 12'si geçen hafta Aşk-ı Memnu izlemiş.
Oo.
Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz.
Yani düşünsene Can, bu kadar zengin bir medya fragmentasyonu varken, yani bu kadar çok fazla şey, yani tabii hane içindeki olanaklardan söz ediyorum.
15 15-54 Hı hı.
Hala Aşk-ı Memnu'yu 100 kişiden 12'sinin izlemiş olması çok çarpıcı değil mi? Yeni dizi var mı bu arada?
Ama var. Yani evet, yani benim bahsettiğim her 100 kişiden 12'si 15-45 yaş arasında yer alan insanlar.
Yeni dizilerde var. Az sayıda ama var.
Yani çok ciddi bir şeyden bahsediyoruz. Hani örneklemden ve evrenden bahsediyoruz. Ya bunun sadece bizle alakalı değil, tüm dünyada da benzer örneklerini görüyoruz. Şu anda hani en düz ve en net anlatabileceğimiz şekilde nostalji şu an yeni pop kültür. Hani bir dönem işte rap müzik şey olur, bir dönem işte La Casa de Papel şey olur, pop figürü olur. Bu dönemde de nostalji. Çünkü eve kapandıkça birazcık da hani duyduğumuz özlem duygusu tüm dünyada olduğu gibi bizi birazcık daha böyle eskiye doğru itiyor gibi gözüküyor. Yani hala dediğimiz gibi hani şu anda bir Türk filmi yayınlandığında geçen gün Kemal Sunal'ın Tarzan Rıfkı filmi 5. Sıradaydı en çok izlenen programlarda.
Oho.
Hala eski Yeşilçam filmlerinin ilk 20'ye çok rahatlıkla girdiğini görüyoruz ülkemizde. Yani eskiden de çok izleniyorlardı ama şu an hem izlenen kişi sayısı olarak hem de reyting olarak çok ciddi bir rakamlara ulaşmış durumdalar.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Korona günlerinde Türkiye araştırmasında %79'u hanelerin internete sahip.
Hı hı, hı
Bu Bakan Selçuk'un, Eğitim Bakanı Selçuk'un söylediğiyle de örtüşüyor. O da çocukların %20'si internete erişemiyor demişti ve bunun için zaten sınavların asla hani online olmayacağını belirtmişti.
hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Bizim araştırmamız da bununla örtüşüyor. Ne yapıyorlar insanlar internette? Bir değişiklik var mı davranışlarında Can? Yani hem ne yapıyorlardı hem eskiden öncesinde ne yapıyorlardı, şimdi ne yapıyorlardı?
hı hı.
Birazcık bize fikir verir misiniz?
Tabii ki buradaki senaryo da aslında birazcık TV ile örtüşen bir senaryo. Hani tüketmede bir azalma zaten söz konusu değil. Artış da çok tükettiğimiz için çok fazla bir artış gözükmüyor.
Hı hı.
Ama tipolojide değişkenlikler var Melis Hanım ki onları araştırmadan da görüyoruz aslında. Hani ne tür içerik tüketmeyle alakalı dijitalde ve internette onlar da var.
Hı.
Biz bir video ülkesiyiz. Hani çok ciddi video tüketmeyi seven bir ülkeyiz.
Evet, doğru.
Hani biz bunu eskiden şu anda yok. Hani onun yerine TikTok aldı ama Vine app'i varken Twitter'ında biz öyle kısa videolar izlerdik. Instagram'da da hala çok fazla video izliyoruz ve YouTube'da da en fazla kullanan ülkelerden bir tanesiyiz. Ama bununla beraber hani bunlar ana başlıklarken içerikler işte birazcık daha değişmeye başladı. Biz de görüyoruz ki araştırmamızda çıkan en önemli şeylerden bir tanesi ki siz de buna ve izleyenler de etraflarında çok net şey yapmışlardır, karşılaşmışlardır. Hobi içeriklerinin artması, hani hobi içeriklerinin tüketilmesi.
Hı hı.
Hani biraz bizim bu hani bu yemek, ekmek yapma videoları, yemek yapma videoları ya da evde hani böyle do it yourself dediğimiz kendi başına bir mobilya ya da ona benzer şeyleri yapma gibi şeylerin arttığını görüyoruz ki bu tüm dünyada bu arada böyle.
Evet. Ekmek yapma videoları, yemek yapma. Hı hı.
Hani biz global bir ajans olduğumuz için birçok farklı pazardan bilgiler elde ediyoruz. Onda da aynı şeyleri görüyoruz. Bununla beraber artan şeyler şunlar oldu dijital, yani internetin içerisinde. Netflix gibi, Blue TV gibi dijital platformların, içerik sağlayan dijital platformların kullanımlarının arttığını gördük.
Hı hı.
Tabii bu birebir şey değil. Hani abonelik almak falan değil ki tüm dünyada olduğu gibi biz de kendi içerimizde hani bu sahip olduğumuz platformların şifrelerini değiştirerek birbirimize kullanıcı adlarını ve şifrelerini değiştirerek bunda da aslında birazcık daha dolaşımı da hani bunların kullanımını da böylece arttırmış.
Yani bizim yaptığımız araştırmalardan bununla daha öncekileri başka vesilelerle yaptıklarımızı kıyasladığımda Netflix'te mutlak olarak bir artış da görüyorum.
Çok, çok ciddi bir artış var.
Yani ciddi bir %15'lere kadar ulaştı.
Çok ciddi bir artış var. Bizde evet, bizim araştırmamızda hani beraber yaptığımız araştırmada %15 olarak görüyorduk. Ki zaten Netflix de tam sene sonlarında şey gibi bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Yaklaşık 1,5 milyon abonesi olduğunu söylüyordu ama her zaman Netflix'in CEO'sunun da yaptığı gibi hani Netflix'in abone sayısını her zaman 4 ile çarpın derdi.
Hmm.
Çünkü kullanıcı şeydir, 4'tür. Çünkü share edildiği için o da gene herkese.
<chuckles> Doğru.
Ya biz de hani o Netflix'in artışının olduğunu görüyoruz. Tabii burada şimdi dinleyenlerin belki kafasında şöyle bir şey olabilir. Hani hem televizyon hem de Netflix artışı nasıl olabilir gibi. Ya da korona öncesi de biz Türkiye'nin hani, bizim kendi sektör içinde kullandığımız second screening dediğimiz hani ikinci ekran kullanma alışkanlığı, hani televizyon izlerken başka bir cihaz kullanma alışkanlığı Bu akıllı telefonlar olabilir, tablet olabilir, laptoplar, bilgisayarlar olabilir.
Hmm. Evet.
Bizde zaten oldukça yüksekti. Biz biliyoruz ki internet kullanıcılarının %80'i, 82'si yaklaşık second screening yapıyordu.
Hı hı.
Yani ikinci ekran kullanıyordu televizyon izlerken. Ama sosyal medyada geziyordu, ama oyun oynuyordu. Ama belki işte orada başka bir şeyle uğraşıyordu.
Hı hı.
Biz bu süreçte bunun, ki bunu post koronada daha çok net anlayabileceğiz, arttığını düşünüyoruz zaten. Yani o yüzden bizde çok, ya biz daha böyle multi medya kullanan bir şeyiz, toplumuz Türkiye olarak.
Hı.
Hani çok çabuk sıkılan bir toplulukta olduğumuz için bir anda bir şey izlerken öteki tarafta bir de bizim gündemimiz, ülkenin gündemi, siz benden daha iyi biliyorsunuz, çok sık değişen bir yapıda olduğu için takip edecek ve ayak uyduracak çok fazla şeye ihtiyacımız olduğu için bu ikinci ekran kullanımı bizde had safhaya çıkıyor.
Doğru.
Ki hani şöyle bir şey, hepimiz evlerde çalışıyoruz biliyorsunuz. Hani bir yandan burada gün içerisinde
Ve bak, bunu söylememe izin ver.
hı.
Araştırmamızda çıkan şey şu: 4.3 milyon kişi evden çalışıyor.
Çok ciddi bir rakam.
Çalışmaya başladı.
Çok çok hani %1'den 7'ye çıkmıştı hatta bu rakam.
Bu daha önce...
Hani bizde %1 iken %7'ye çıktı araştırmamızda.
Evet, evet, evet.
Hani şunu biliyoruz, yani şu bugün evde çalışırken bile hani ki çoğumuz salonlarımızda çalışıyoruz.
Evet.
Yemek masalarımız artık ofis oldu hepimizin. <clears throat> Yemek masasında çalışırken bir yandan hala burada televizyon açık. Hani benim sağımda televizyon var.
Evet, doğru.
Ya orada bazen Netflix açık oluyor ya da öğlen zamanı haber takip ediyorum haber kanallarından. Hani birazcık daha gündeme hakim olmak için. Ya da hani böyle gene gece haberleri takip ediyorsunuz bir yandan. Hani biz zaten dediğimiz gibi hani bu kültüre toplum olarak çok fazla alışkınız. Bir de elimizde bu ikinci ekranları kullanmak bizi birazcık daha şey geliyor. Hani daha ne derler gündeme yakın tutuyor.
Ama şu oldu herhalde Can, değil mi? Yani interneti daha sınırlı kullanan, yaşı yüksek, eğitimi nispeten daha düşük, kadınların bir kısmı artık sanıyorum şey mi yapıyor?
Ha, evet, çok doğru bir yere değindiniz. Hı hı.
Daha başka internetin başka olanaklarına da mı açıldı?
Ya tabii
Zenginleştirdi mi sepetini internette?
bu hani bunu şeye çok net bahsedebiliriz. Bir hani o Netflix'in artışı ya da bu dijital platformların artışı aslında sizin dediğinizle örtüşüyor.
Evet, bir tanesi o.
Zaten kullananlar
Yani para verip dizi film izleme alışkanlığı.
ya hem o var hem bir de bu ücretsiz imkanlardan da faydalanma şeyi de var.
Mesela bu gibi.
Hani durumu da var sizin dediğiniz gibi.
Doğru.
Yani bu aslında şu, bu artışın temel sebeplerinden bir tanesi bizler değiliz bu artışı sağlayan. Biz zaten interneti hani böyle bütün olanaklarıyla sömüren insanlar topluluğuyuz biz.
Evet. Biz değiliz.
Ama daha böyle interneti daha sınırlı. Hani atıyorum sadece Instagram'la, sadece Facebook'la kullanım sınırı olan insanların şeyi daha genişledi.
Hı hı.
İnternet kullanım şeyleri. Ki
Mesela büyük annelerin, büyük babaların fotoğraf, video paylaşım.
fotoğraf, video, yani benim 88 yaşında anneannem var. Ben hayatımda ilk defa anneannemin ağzından duyduğum yabancı kökenli ya da başka bir dilden bizim dilimize geçmiş kelime WhatsApp'tır. <laughs> Hani geçen hani şeyde evde, hani bizim ofisteki kediler bizim evde.
<laughs>
Anneannem onları göreyim diye teyzeni bir WhatsApp'tan ara da ben de kedilere bakayım diye. Tam o akıllı telefon kullanmıyor. Çok düz bir tuşlu telefon kullanıyor ama teyzemi arayıp hani yani dediğimiz gibi bu şeyler, kavramlar ve bu söylemler ve bu kullanım tarzları artık tabii anneannem biraz ekstrem örnek ama hani daha yaşça ya da ekonomik olarak sizin dediğiniz gibi bunlara ulaşma imkanı olmayan insanların hayatlarına girmeye başladı ve biz bunların daha kalıcı olacağını düşünüyoruz.
Evet. Hızlıca adapte oldular. Hı hı.
Ve bu kalıcı olacak Melis Hanım.
Bu kalacak.
Hani kalıcı olacak.
Ben de mesela görüntülü görüşmenin bir alışkanlık olarak kalacağını düşünüyorum.
Tabii ki. Ya biz ofis çalışanları olarak düşünün. Hani şu saatten sonra biz çok fazla hayatımızda yüz yüze toplantıların, özellikle ajans hayatında bilmeyenler için çok sıktır bu.
Evet.
Hem mecralarla, hem markalarla, hem ajansların kendi aralarında bunların çok ciddi azalacağını düşünüyoruz zaten.
Doğru.
Çünkü işlerin de böyle yürüyebildiğini gördük. Hani biz şu anda sizle program kaydediyoruz.
Evet. Evet.
Yani daha ne olabilir? Hani birçok televizyon kanalında onları da görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Yani canlı yayında insanlar bizim kullandığımız gibi aplikasyonlarla canlı yayınlara bağlanıyorlar. Hani bu şeyin bazı hayatımızda zorunlu olmayan ama yapmak zorunda olduğumuzu, zorunlu hissettiğimiz şeyleri hayatımızdan dijitalin bu şeyleriyle, nimetleriyle çıkartacağız aslında.
Evet.
Öyle gibi duruyor.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Bir başka konu online alışveriş.
Tam işte
Yani mesela dünyada, Çin'de, işte İtalya'da, yani ülke, yani bizden daha önce bu krizi yaşamış ülkelerde de online alışverişin, transaction diyorlar, işlem sayısının çok arttığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizde de bir artış var. Azalış da var, tuhaf. Onu sen biraz anlat istersen araştırmadan.
Şimdi şöyle anlatayım Melis Hanım. Bu gene bir önceki konuştuğumuz başlıkla alakalı bir şey.
Hı hı.
İnternetteki artışın gene hani interneti daha sınırlı, yani online alışverişteki pardon artışın interneti daha sınırlı kullanan insanlardan geldiğinin farkındayız.
Evet.
Yani onların da yeni hayatlarına geliyor. Yani biz yaptığımız korona günleri araştırmasından biliyoruz ki hem Universal McCann hem MBI Media Brands Insights olarak şunu çok net bir şekilde gördük. %5 oranında hayatlarında ilk defa sadece online alışveriş değil, online market alışverişi, hani domates, işte süt gibi alma şeyi yapan insanlar %5.
Evet. Deterjan.
Yani çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz hani online market alışverişinde. Ve bunların büyük bir çoğunluğu, yaklaşık %80'i kadınlar. Yani Kadınlardan hani alışveriş, özellikle mutfak alışverişinin en sorumlusu, bakanı olan kadınlar bizim ülkemizde. Onlar da artık online'dan yapmaya başlamışlar. Ki gene bir önceki konuştuğumuz gibi bu da kalıcı olacak bir şey. Evet, kaçanlar var dediğiniz gibi, onlar kaçanlar da şu anda online alışverişten birazcık daha bu koronavirüsün yarattığı atmosferden kaynaklı.
Sağlık riskiyle kaçıyor.
Hani riskiyle göre. Biz de ilk başlarda, ben kendim bireysel olarak söyleyeyim, İlk 20-25 gün dışarıdan bir şey söylediğimizde çok tedirgin oluyorduk. Ve şeydik bu noktada da hani söylediğimiz, mecbur kaldığımız dönemde de artık çamaşır suları, sabunlu sular, hani dışarıda bekletmeler, hani 4 saat falan harcıyorduk hani eve almadan önce onu şeyi. Ama yavaş yavaş hani bu da kırılıyor artık Melis Hanım. O insanlar da tekrar kullanmaya dönecekler. Çünkü bu tarz habitler kolay kolay, yani bu tarz ne derler, davranışlar kolay kolay bırakılabilecek davranışlar değil. Ki hani bu aynen tam lafı ağzımdan aldınız.
Evet, bir de tadını almak var değil mi Can? Yani online alışverişte ne var? Kıyaslama yapabiliyorsun, bunu öğreniyorlar.
Tabii, tabii.
Yani bayağı tüketici için bir eğitim süreci de oldu bu.
Tabii.
Belli. Peki süremizin sonuna doğru da yaklaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şeye bir girelim. Orayla da bitirelim aslında. Yeni normal. Bizim bu baktığımız medya tüketim alışkanlıkları ve online alışveriş perspektifinden sen yeni normalin nasıl olacağını düşünüyorsun?
<clears throat>
Neler akacak, sarkacak yeni döneme?
<clears throat> Aslında birazcık da konuştuklarımızın içerisinde yeni normali de birazcık konuştuk aslında Melis Hanım. Hani konuştuğumuz şeyler yani aslında evet hayatımızda kalacak.
Doğru. Toparlayalım aslında.
Ama toparlamak gerekirse şunu biliyoruz. Hani ilk normalleşmeye başlayan ülke olarak Çin'i gösterebilirsek eğer, gene bizim ajans olarak Çin'deki ajansımızdan aldığımız bilgiler eşliğinde hani elde edilen, bu dönemde yeni kazanılan, hayata sokulan davranışların ve alışkanlıkların büyük bir ölçüde devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani bizde de bu gene online platformlar, dijital platformlar, özellikle dizi film platformları belki yükseldiği gibi kalmayacak ama bir öncekinden de aşağı düşmeyecek.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Ama
Hani korona öncesi döneminden de aşağı düşmeyecek.
doğru.
Hakeza online alışverişteki şey de aynı şekilde olacak, alışkanlık.
Çünkü alışverişin lezzetini de tamamen tüketici bırakmayacak.
Tabii ki, tabii ki.
Offline alışverişin lezzetini de bırakmayacak.
Ama bu süreçte şunu da gördük. Hani televizyon, hani bu kadar online konuşurken, hani televizyon da bizim hayatımızdan çok kolay da çıkacak bir şey değil Türk toplumu olarak. Bunu da gördük.
Hatta ne oldu?
Eski yeni ne varsa hepsini izliyoruz.
Küllerinden doğdu.
Aynen. Hani evet küllerinden doğdu. Biraz büyük bir laf gibi ama hani zaten çok televizyon bizde ölü bir mecra değildi. Ölmedi hiçbir zaman.
Evet.
İzlenen bir mecraydı. Çok önemli bir mecraydı. Bu devam etti.
Hatta şu anda daha böyle şey oldu. Gene hani eski belki ondan biraz daha sürece uzaklaşmış olan insanlar varsa onları tekrar karşısına çekti. Ve bu süreç sonunda Türk televizyon izleyicisinin merak ettiği, hala ekranda görmek istediği çok fazla dizi var. Dönmesini beklediği.
Hı hı.
Çok fazla programlar var. Onlar da geldiğinde iyice artık şey olacaktır. Hani televizyon eski, hani eski demeyeyim artık. Yani o var olan gücünü korumaya devam edecek yani. Ve online'da keza dediğiniz gibi de Türkiye'de kazanılan alışkanlıklar bence olduğu gibi, bu dönemde kazanılan alışkanlıklar çoğunluğu olduğu gibi post korona sürecinde de devam edecek diye düşünüyoruz.
Evet. Can, çok keyifli bir sohbet oldu. Aslında konuşacak daha bir sürü konu var. Ama süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Yine konuğumuz olman dileğiyle diyorum.
Umarım her zaman ne zaman isterseniz.
Sağ olasın. Görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşmek üzere.